Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Hüseyin Buğdayoğlu ve Serhan Serdar'ın tamamen sil baştan yazdığı Palme TYT Matematik denemelerini tek tek inceleyeceğim. Yani Palme Matematik'te bayağı bir değişmiş diyebilirim arkadaşlar. İçerisinde 3 temel, 5 orta ve 2 tane de ileri düzeyde deneme var ama o denemelerin düzeylerine tek tek değineceğim arkadaşlar. Ve içerisinde her biri bir forma, yani 16 sayfa olan boyutun ÖSYM kitapçık boyutunda ve fasikül fasikül şeklinde koparılabilen 10 adet deneme var arkadaşlar. Kaynağın bedeni ne diyecek olursanız, kaynağın bedeni ortalama aldığımda bence large, yani soruların inceleyeceğiz arkadaşlar. Orada da çok fazla özgün ve farklı soru olduğu için bana böyle geliyor da olabilir. O yüzden sorularını incelediğim kısma odaklanıp siz de sorularına bakarak bedenini anlayın diyorum. Bir de seviye seviye deneme var içinde. Onun da etkisi var tabi. Değineceğim hepsini arkadaşlar biraz sonra. Şimdi kaynak kimler için uygun diyecek olursanız şunu söyleyebilirim. Kaynak medium ve üstü olanlar için, özellikle large ve x large 1000 bedenindekiler için ideal diyebilirim. Tabi nasıl kullanılabileceğini de nasıl kullanılabilir bölümde vereceğim beden beden. Orada daha iyi oturacak aklınıza. O yüzden o bölümü de kaçırmayın diyorum. Peki gelelim en önemli yere. Kaynağın soruları ve sistemi nasıl? Şimdi öncelikle kaynağın içinde kapakta da yazdığı gibi 3 temel, 5 orta, 2 ileri düzey deneme var. Denemelerin kendi içerisine baktığımda evet seviyeler uyumlu ama öğrencilerin bazılarına baktığımda hani temel düzeydeki sorular çoğu kişiye temel seviyede gelmeyebilir. Yani şöyle söyleyeyim, kolay soruları da öyle saçma kolaylıkla sorulmuş kolaylıkla değil. Düşündürücü ince detay da var kolay sorularında. Hatta birçoğuna orta veya ortanın bir tık üstü bile gelebilir. Mesela bak, referans örneklerle vereyim. Birinci denemede 10. soru, 11. soru, 16. soru ve 19. soru, 29. soru, hatta 31. soru. Hani burada tamam ya bu sorular kolay. 32. soru mesela, 28. soru, 25. soru. Hani kolay orta ama ortaya yakın mesela. Diğer sorularda göz attığınız zaman az çok seviyesini anlayabiliyorsunuz. Yani bu soruları lütfen siz de çözün ve benim kolay dediğim size de kolay, orta dediklerim size de orta geliyorsa söylediklerimi direkt algılayabilirsiniz. Öyle alabilirsiniz seviye olarak. Ama kolay dediğim zor geliyorsa, söylediklerimin bir tık üzerinde geliyorsa veya tam tersi orta dediklerim kolay geliyorsa söylediklerimin bir tık altı gibi de düşünebilirsiniz kaynağın seviyesini. Bu soruların dışındaki hani sorular öyle kısa kek sorular gibi düşünmeyin temel düzeyde. Mesela ikinci denemenin 18. sorusuna bakın arkadaşlar. Hani genelde yaş soruları hani kolay olur ve temel düzeydeki hani bu yaş sorusuna bakarsanız hani bu temel düzeyin yaş sorusu hani yine farklı bir hikaye ve yine düşündürücü tarzda olmuş söyleyebilirim. 19. sorunun soru köküne ve soru soruluş tarzına var arkadaşlar. Tamam. Hani burada videoyu durdur, çöz. Tamam, bekliyorum hadi.
Mesela 21. soruya bak burada. 26. soruya bak. Bak bu söylediklerim sorulardan durdurup çözün arkadaşlar. Kurguya bakın mesela burada. Yani başka yerlerde de hani böyle göremeyeceğiniz özgünlükte soruları burada göreceksiniz arkadaşlar. Zaten sayfaları da size dolaştırıyorum tek tek. Bunun yanında mesela ikinci denemede 24. soruya bak mesela, problem sorusu da hani bu seviyeye göre bir soru. Hani soru uzun, anlarsan çok kolay bir çözümü var. Hikayesi de güzel. Mesela 3. denemede de hani 25 ve 26. soruda olduğu gibi onu da göstereyim. Çok kısa ve temel soru tipleri de var içerisinde. Hani böyle sorularla da karşılaşacaksınız. Ama genel olarak söylediğim kurgusal sorular daha ağırlıkta içerisinde. Allah'ım temel seviyeden çıkamıyorum şu anda. Neyse geçelim bir orta denemeye de. Hani orta denemeye geçtiğiniz zaman 4. denemeye geçiyorsunuz. İlk soruya baktığınız zaman bak ben mesela geçtim, ilk soruya bir baktım. Hani siz de bir okuyun soruyu, nasıl olduğunu anlayacaksınız. Yani burada hani kesin sorularını çoğunlukla artık her denemede görüyoruz. Alıştık artık yani bunlara. Ama burada hem leke olayı var hem de bu örtünün görünmeyen yüzeyiyle ilgili bir detay var soruda. Mesela ben bu soruyu okurken ve çözerken de hani bu şekilde farklı olduğunu da görmüştüm. Bir de hani sorular yazılırken ÖSYM'nin yaptığı gibi direkt şekille değil, şekilden önce bir yazıyla, yani ÖSYM yazım diline de dikkat edilmiş. Ara ara koca şekillerle başlandığı da olmuş arkadaşlar. Zaten sayfada dolaşırken siz de görebiliyorsunuz. Mesela bak bu denemede 4. denemede 8. soruda olduğu gibi, ama hani şunu söyleyebilirim, şekillerin hepsini kullanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani burada içerisinde boş şekilli soru görmeyeceksiniz. Sadece birkaç yazım diliyle alakalı bir durum vardı. Onu söylemek istedim sizlere de. Ama genel olarak baktığım zaman yazım diline uygun bir şekilde hazırlanmış diyebilirim. Hani bir de beni biliyorsunuz arkadaşlar, hani şekile bakıyorum ama şekilden ziyade içerisindeki metindeki kurguya göz atmanız hani çok daha doğru oluyor. O yüzden soruların bazılarını durdurup, özellikle verdiğim referans soruları durdurup çözmenizi size tavsiye ederim. Mesela bak şu 4. denemedeki 33. soruyu da göstereyim bir. Onu da not almıştım. Şu soruya bir bakın arkadaşlar. Bu soruyu da bir durdurup çözün. Mesela bu da çok zor olmayan farklı bir soruydu. Mesela 5. denemede 33. soruya bak. Mesela şu soruya bak. Hani bunun hikayesi de çok güzel bir hikayesi var. Hani bu İngiliz anahtarlarını farklı farklı yerlerde görüyoruz ama buradaki hani kurgulanış bakımından çok güzel bir soruydu yine bu da. Veya hani şöyle her sayfayı size dolaşarak ilerleyelim. 6. denemedeki 17. soruya bakın mesela. Şuradaki 17. soruya bakın. Hani buradan başlayarak şuradaki problemlerin hepsine bir bakın arkadaşlar. Daha böyle metinsel tarzda anlamaya yönelik uzun problem sorularını da yine burada göreceksiniz. Yani problem bakımından da sizi tatmin edecektir. Ha problem demişken dağılım olarak yani hemen hemen birbirine yakın bir dağılımları var arkadaşlar. 10-12 arasında bir problem sorusu ve yani 31'den başlayarak da bir geometri sorusu var. Son sorulara doğru hani işte permütasyon ve kombinasyon olasılıkla ilgili soruları yerleştirmişler. Yani dağılım olarak o şekilde diyebilirim. Bir de hani ben bu arada hani bu sorulara hoş diyorum ama hani güzel kurgulandığı için, yani seviyesi orta ve ileri seviye olan veya derecelikler için çok keyifle çözülecek sorular. Hani ben onun için hoş diyorum. Ama eğer denemelere yeni geçmişsen, konu eksiğin varsa senin için hoş olmayabilir. Yani yeni denemelere geçmiş olanlar zorlanabilecekleri için böyle hissetmeyebilirler bu dediklerimi. Tamam.
Ama kurgulanış bakımından ben bunu söyleyebilirim. Hani artık hani deneme 8'e doğru geldiğimde hani orta denemelerin de artık zora doğru yaklaştığını da hissettim açıkçası. Yani soru metinleri de daha böyle paragrafa dönüştü. Mesela bu denemedeki 24. ve 27. sorular gündelik hayatla ilgili hani güzel sorulardı. Zor denemelere baktığımızda da artık hem soru kökleri uzuyor, hem sorunun içindeki kurgu daha karmaşık veriliyor, hem de işlemler daha da zor kuruluyor diyebilirim arkadaşlar. Aşırı böyle çözülmeyecek soru yok ama içindeki sorular senin hani böyle vaktini alabilecek tarzda sorulmuş, zamanını almaya yönelik sorulmuş. Bu şekilde ileri seviyeden soruları görmüş olacaksın. Yani ÖSYM seviyesinin bir tık üzerine çıkmışlar burada diyebilirim. Yani açık açık zorlayacak sorular burada arkadaşlar. Aa bakın videoyu durdurun, birkaç soruyu çözün şimdi. Bakalım da hani görün soruların nasıl olduğunu. Özellikle hani problemler kısmındaki sorulara da göz atmanızı size tavsiye ederim. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, bir kere eğer bilgi bedenin large ve üstü ise bu kaynak her hafta en fazla 2 tane olacak şekilde kullanılmalı. Tabii bu zaman olarak da hani sınava kalan zaman olarak da değişebilir. Yani gidip sınava bir hafta kalmışsa yani günde 2 tane 3 tane de çözebilirsin tabii başka bir şekilde de. Eğer bilgi bedenin medium ise haftada bir tane kullanmak ideal arkadaşlar. Eğer matematikle ilgili yoğun kamp yapıp üstüne yoğun denemelerle kendini yani sürekli zorlayarak botoks yapacaksan haftada maksimum 5 tane iç derim. Ağır, ağır gelirse ama hani hemen kes ama 2 gün ara ver, öyle devam et. Hani yeminle şu an kendimi doktor gibi hissediyorum yani ha. Tamam, 2 tane at, hafif gelirse ara ver falan filan. Neyse, kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, yani kolay sorularını bile düşündürücü bir detaylı veriliyor olması ve sağlam soruları bence kaynağın ayırt edici özelliği olmuş diyebilirim. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, hani şurada da gördüğünüz gibi her denemenin üzerinde bir kare kod var. Bu kare kod sizi uygulamaya yönlendiriyor. Kaynağın içindeki bütün soruların çözümlerine Palme'nin video çözüm uygulamasının içinden de Palme Yayınları'nın dijital video çözüm web sitesinden de ulaşabiliyorsunuz. Uygulamayı indirip çözümleri inceleyebilir veya hani size kolaylık olsun diye açıklama kısmına yerleştirdiğim linkten web sitesindeki çözümlere girip oradan da çözümlerin nasıl olduğuna daha kolay bir şekilde de bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi video çözümleri kendinizin inceleyip kendinizin karar vermesini söylüyorum. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız, kaynağın 36 lira 50 kuruşluk bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette 23 lira ile 24 liralık fiyatlara rastladım açıkçası ama kaynağın ISBN'ini yine her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yerleştiriyorum. Oradan daha detaylı bir şekilde, daha güncel bir şekilde fiyat incelemesini kendiniz de yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur arkadaşlar. Bu hafta vitrindeki diğer kaynaklarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.